Manşete hoş geldiniz. Bir hafta kadar Londra dışında olacağım ama yayınlar aksamayacak. Gündem değişti. Ekrem İmamoğlu iddianamesi açıklandı ve Ekrem İmamoğlu iddianamesinin şeması da yayımlandı. Başsavcı bir basın açıklaması yapacağını duyurdu. Akredite basın mensupları davet edildi. Bir canlı yayın yapılmadı. Görüntü verilip verilmediğini ilerleyen saatlerde anlayacağız. Ancak tek sayfalık bir e, başsavcılık açıklamasıyla, e, Akın Gürlek açıklamasıyla İmamoğlu suç örgütü ve İmamoğlu'nun da bir numarası olduğu suç örgütüne ilişkin iddianamenin tamamlandığı ve mahkemeye sevk edildiği duyuruldu. üç bin dokuz yüz sayfa. Burada da örgüt şeması görülüyor. Bir numara olarak e, Ekrem İmamoğlu görünüyor. Hemen altında da işte örgüt yöneticileri ve ardından da örgüt üyeleri bu şekilde listelenmiş. İddianamede çok fazla detaylar var. E, bütün bunların hepsine e, ilerleyen saatler içerisinde ve günler içerisinde bakılacak ama ben size kısa bir özet geçeyim. yüz kırk iki eylemden suçlanıyor Ekrem İmamoğlu ve iki bin üç yüz elli iki yıla kadar hapsi isteniyor. Dile kolay. C H P'yi ele geçirmek e, ve e, Cumhurbaşkanı adayı gösterilmesi için fon oluşturma amacıyla örgüt kurmakla suçlanıyor. Buradan zaten tekrar C H P'ye yürüyebilirler. Yani C H P'nin genel başkanlığına, e, kurultay meselesine, Ekrem İmamoğlu işte fon oluşturacaktı, C H P kongresine veya kurultayına neyse müdahale etti filan savlarıyla. Onun için içi boş konular değil. Yani iddianame yönüyle söylüyorum. yüz altmış milyar T L ve yirmi dört milyon dolar kamu zararı oluştuğu ileri sürülmüş iddianamede. yüz beşi tutuklu, dört yüz iki şüpheliyi kapsıyor. Muazzam bir, muazzam boyutlu bir iddianameden bahsediyoruz. üç bin dokuz yüz sayfa, birazdan geleceğiz. Yeni Şafak zaten dört bin sayfa olarak duyurmuştu. İmamoğlu hakkında e, işlenen, e, yani iddia edilen suçlamalar, e, rüşvet, haberleşmenin engellenmesi, suç delillerini gizleme, kişisel verilerin kaydedilmesi, irtikap, ihaleye fesat karıştırma, orman kanununa muhalefetten vergi usul kanununa muhalefete kadar, maden kanununa muhalefete kadar yığınla suçlama var. Ee, yine on iki kez rüşvet alma, yedi kez suç gelirlerinin aklanması, yedi kez kamu kurum ve kuruluşları zararına dolandırıcılık gibi listelemelerde yapılmış. Ee, İmamoğlu bir numara ve örgüt lideri olarak suçlanıyor. Ee, doksan dokuz kişi örgüt yöneticisi olarak e, suçlanıyor. dört yüz yedi şüpheli hakkında da biraz evvel özetini geçtiğim şu, e, şeyler var, suçlamalar var. Ana grup örgüt yönetiminde e, Fatih Keleş, Murat Ongun, Ertan Yıldız, Murat Gül İbrahimoğlu, Adem Soytekin ve Hüseyin Gün olarak örgüt yöneticileri olarak listelenmiş ama e, bu şüphelilerden, özür dilerim, e, dört yüz yedi şüpheliden e, doksan dokuzu örgüt yöneticisi olarak da suçlanmış. Yani gerçekten son derece e, çaplı ve boyutlu bir şey var. E, aylar süren e, soruşturma ardından. E, bu şüphelilerin yüz beşi tutuklu hali hazırda, yüz yetmişi adli, adli kontrollü, yedisi hakkında da yakalama emri varmış. dört yüz iki şüpheli. Akın Gürlek önce bir basın açıklaması yaptı. Daha sonra da akredite e, adliye muhabirleriyle kendi makamında bir araya geldi. E, çok sayıda suçlama, yüzlerce yıl hapis cezası istemi var. Çarşı karışacak derken işte biraz da kastettiğim bu. Bu iddianamenin açıklanması ve detaylarına girilmesinin ardından önümüzdeki birkaç ay çok şeye gebe. Sadece Ekrem İmamoğlu ve örgüt yöneticisi olmakla suçlanan isimler yönüyle değil, C H P yönüyle de, C H P Genel Başkanlığı yönüyle de olası ve muhtemel e, itirafçılar ya da ne bileyim etkin pişmanlıktan yararlanacaklar yönüyle de bugüne kadar yararlananlar oldu. Bundan sonra da e, muhtemelen bundan yararlanmak için e, başsavcılığa başvuranlar olacaktır. İşte bu şekilde e, şema halinde örgüt yöneticileri listelenmiş ve örgüt üyeleri başta bir numara Ekrem İmamoğlu olarak e, gösteriliyor. Evet, bir kere daha özetleyeyim. Bu yazılı açıklama öğlen saatlerinde geldi. dört yüz iki şüpheli var, yüz kırk üç ayrı işlem içeriyor ve üç bin dokuz yüz sayfa. Ekrem İmamoğlu da örgütün lideri ve bir numarası pozisyonunda. Bu da savcılığın bir sayfalık açıklaması. Burada da zaten suçlamalar var ilk paragrafta. İkinci paragrafta Ekrem İmamoğlu'nun örgütün bir numarası olduğu iddiası var ve diğer örgüt yöneticileri listelenmiş ve devam ediyor. Daha sonra da İstanbul Başsavcılığı olarak da imza edilmiş. Bu iddianameyi Yeni Şafak, e, asrın vurgunuyla dört bin sayfalık iddianame manşetiyle haberleştirdi ve aşağı yukarı o Yeni Şafak'taki detayların hemen tamamı doğru çıktı. E, üç bin dokuz yüz, dört bin sayfa dedi ama üç bin dokuz yüz sayfa e, olarak iddianame açıklandı. Yani bu aşağı yukarı çok küçük bir sapmayla e, bilinmiş oluyor. Yine örgüt yöneticilerinin isimleri Murat Ongun, Fatih Keleş ve diğerleri, onların da listesini verdi Yeni Şafak manşetinden duyurdu. Yine e, suçlamalar, suç örgütü kurmak, yönetmek, e, irtikap, rüşvet, nitelikli dolandırıcılık hepsi zaten savcılık açıklamasında da e, yer alıyor. Yalnız Yeni Şafak'ın haberinde e, para kuleleri de dosyada diyerek ilginç bir detay vermiş. Ona zannediyorum ilerle-, ilerleyen saatlerde bu anlaşılacak. E, İstanbul İl Başkanlığı binasını satın almak için e, ödenen, kamuoyunda para kuleleri olarak bilinen diyor Yeni Şafak. E, usulsüzlükler de iddianamede yer alacak diyor ki bunun videosu da ortaya çıkmıştı ve gerçekten e, C H P'nin ve İstanbul İl Teşkilatı'nın çok fazla savunamayacağı bir konuydu. Bunu bu fotoğrafla, daha doğrusu Yeni Şafak haberini süslemiş tabir yerindeyse. Başka bir fotoğraf yok, başka bir bilgi yok. Ama bu elle tutulur bir e, veri olduğu için, yalanlanmamış doğru bir veri olduğu için e, muhtemelen soruşturması devam ediyor veya ne bileyim mahkemesi. E, bunun üzerine bina edilmiş gibi bir şey var. Yani Yeni Şafak'ın haberi de bunun üzerine bina edilmiş. Fakat dediğim gibi iddianame üç bin dokuz yüz sayfa, okuması bile günler sürer. E, ilerleyen günlerde detaylar çıktıkça çarşı karışacak. Bana K J'yi yazdıran da bu oldu. Şimdi neden olmasın ki? Ali Koç e, tam anlamıyla bir yargı devleti Türkiye e, ki geçtiğimiz hafta Erdoğan böyle açıklamıştı. Şimdi tam da şu günlerde Selahattin Demirtaş'ın tahliyesi beklenirken Selahattin Demirtaş'ın tahliyesi geciktikçe umutlar azalıyor. Tam da bu aşamada Ali Koç Akın Gürlek'e gitti. Ee, Selahattin Demirtaş'la ilgili geçtiğimiz hafta soru sorulduğunda Türkiye yargı devleti, yargı ne derse o demişti Erdoğan. Yayınları düzenli takip edenler hatırlayacaklardır. Ben Erdoğan'ın yargı ne derse oradan hareketle herkes ahim kararını kastetti. Halbuki Türkiye'deki mahkeme kararlarını veya Türkiye'de yerel mahkemelerin neyse veya istinafın verdiği kararları e, kastediyor olabilir demiştim. Yarın istinaf Selahattin Demirtaş'la ilgili bir karar aldığında e ben dememiş miydim yargı ne derse o diyecek. Zaten son derece tehlikelidir o söylem. Yargı devleti, Türkiye yargı ülkesi, hukuk devleti diyeceksiniz. Dolayısıyla Erdoğan'ın orada kastettiği yargı ülkesi muhtemelen kendi mahkemeleriydi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi değildi. Fakat kulislerde özellikle Cumhur İttifakı'nda Devlet Bahçeli'nin Türkiye için hayırlı olur laflarının Selahattin Demirtaş'ın tahliyesine ilişkin olarak bir rahatsızlığa yol açtığı bilgisi var. Sarayda rahatsızlığa yol açtığı. Çünkü Devlet Bahçeli Türkiye yargı ülkesi filan falan demedi. Direkt ismini de vererek Sayın Selahattin Demirtaş'ın tahliyesi Türkiye için hayırlı olur dedi. Net adres verdi. Ee, Erdoğan ise Demirtaş'la ilgili gelen soruya ismini zikretmeden Türkiye yargı ülkesi ne derse o diye ortalama bir cevap verdi. Zaten saray ondan sonraki süreçte de muhtemelen bu rahatsızlığını Devlet Bahçeli'ye iletmiş olacak. Şimdi bu Ali Koç Akın Gürlek fotoğrafı neden dakikalardır ekranda? Şundan. Geçtiğimiz ay Ali Koç'un on beş Ekim galiba Akın Gürlek'i İstanbul Başsavcısını ziyaret ettiği bilgisi kulislere yansımış idi ki yine ziyaret etmiş. Yani bir ay içinde iki ziyaret ve bu ziyaretin tabii elbette İstanbul Belediyesi ile ilgisi yok. Muhtemelen bu yasa dışı bahis operasyonu meselesi, işte futbol dünyasını etkileyen, ilgilendiren, çok sayıda insanın e, isminin yer aldığı binlerce futbolcu, hakem, kulüp yöneticisi, ifadeye gelenler var, gözaltına alınanlar var, bırakılanlar var. E, çok çetrefil, karmaşık bir şey, karmaşık bir dosya. Fakat buradan kimsenin bir temiz eller beklemediğini de biliyoruz. Bunu benim söylememe gerek yok. Bunu zaten bu yayını takip eden herkes de biliyor.
İşte e, Ali, e, Ali Koç'un tam da bu aşamada eski Fenerbahçe Başkanı e, Ali e, Akın Gürlek'le görüşmesi önemli. Türkiye yargı devleti çünkü. Yargıda işte görüşmelerle veya konuşarak işinizi hallediyorsunuz. Ve bu özellikle yasa dışı bahis olayında da zaten bir kısım isimlerin elendiği, bir kısım isimlerin eklendiği, işte tam bir torba. Yani e, bakıyorlar listelere, aman aman şunları çıkaralım diyorlar. M H P'ye yakın isimler çıkarılıyor. Ya da ne bileyim işte Ali Koç eğer bu amaçla ziyaret ettiyse belki onun işaret ettiği isimler e, gösterilmiyor. Neyse bilmiyoruz. Alper Alpoğlu da katılmış, eski yönetim kurulu üyesi, hukuktan sorumlu. Belli ki e, bu konuyu konuştular. Yani e, eski Fenerbahçe Başkanı sıfatıyla Akın Gürlek'i bir ay içinde iki kere ziyaret etmesi bu. E, bu buradan bir temiz eller çıkmaz. Buradan bir aklanma, paklanma çıkmaz. İşte en son e, Türkiye Futbol Federasyonu e, bin yirmi dört futbolcunun, bu yasa dışı bahis olayına karışan bin yirmi dört futbolcunun ismini açıklamış. Yani yirmi yedisi Süper Lig'de forma giyiyormuş. Beşiktaş'tan Ersin Destanoğlu var, Necip Uysal var, Galatasaray'dan Eren Elmalı, Metehan Baltacı var. E, bütün bu isimler e, Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na da tedbirli olarak sevk edilmişler. E, olayın büyüklüğü nedeniyle, onu da hatırlatalım, e, federasyon ikincilik ve üçüncülük maçları, maçlarını iki hafta ertelemiş. Süper Lig maçlarını bilmiyoruz. Kulüplerin kadro açığını kapatabilmesi için on beş günlük ek transfer dönemi planlanıyormuş. Çünkü futbolcu, futbolcular zan altında ya da ne bileyim göz altında ya da ne bileyim soruş ifadeye çağrılıyor. Yani bütün futbol dünyasını etkileyen, Süper Lig'i de etkilememesi olanaksız bir depremden bahsediyoruz. Ee, tek bahis hareketi e, tespit edilen kırk yedi futbolcunun dosyası ek deliller beklenerek daha sonra değerlendirilecekmiş. Yani onlar bir defa bahis oynadılar falan diye. Şu da var tabii, yani Türk, Türkiye Futbol Federasyonu enteresan bir şey, biçimde her şeyi biliyor. Yani futbolcuların ismini açıklıyor, daha önce hakemlerin ismini açıklamıştı ve savcılık da ilginç bir biçimde Futbol Federasyonu Başkanı'nın e, açıklamalarını ihbar kabul ederek soruşturmayı başlattığını söylüyor. Yani burada büyük bir garabet var. Türkiye Futbol Federasyonu'nun elbette tamam müfettişleri olabilir, kendi denetim elemanları falan filan olabilir ama yani kocaman bir soruşturma bürosu kurması lazım. Binlerce futbolcuyu, hakemi, kulüp yöneticisini filan tespit edebilmesi için dinlemeler gerekiyor, izlemeler gerekiyor, teknik uzmanlar gerekiyor, hackerlar gerekiyor. Bir şeylere sızacak, ceplere, ne bileyim bilgisi ya da ele geçirilen şeyleri inceleyecek. Ben de anlatıyorum. Esasen bu savcılığın bir soruşturması ve bu çerçevede işte Dünyaya da bu şekilde mesaj veriliyor. Uluslararası denetim kuruluşlarına da deniyor ki işte biz bu işin üzerine gidiyoruz. Biz bu işi hallediyoruz. Bak operasyon yapıyoruz. Ama o operasyonda e, muhtemelen bir temizlik yapıyorlar. Bir dönüşüme imza atıyorlar. Bunu da Türk e, Hacı Osmanoğlu'nu da bir şey olarak kullanıyorlar. Önden tavşan <laughs> tabir yerindeyse. O açıklıyor, ardından da onun açıklamalarını ihbar kabul ederek soruşturma başlattık diyorlar. Tel tel dökülen bir konu. İşte en son kapalı çarşıda döviz bürolarına e, baskın düzenlenmiş. E, kara para aklanma yeri olarak döviz büroları gösteriliyor filan. Yani burada şebeke, gerek bahis gerek yasa dışı bahis, yani ne derseniz, gerekse işte onların e, bundan nemal alanlar, bununla kara para aklayanlar neyse kendi içinde bir düzenleme, kendi içinde bir rotasyon e, veya planlama yapıyor. Buradan bir aklanma, buradan bir e, temizlenme, buradan gerçekten e, suça bulaşmış insanların ayıklanması falan gibi bir şey beklememek lazım. Kurunun yanında yaşanacak mı? Yanacak. E, adama olanlar kurtulacak mı? Kurtulacak. Durum böyle. Tutuklanmış Furkan Bölükbaşı. Değil mi? İsmini doğru söyledim galiba. Şimdi bu Furkan Bölükbaşı bir tweet paylaştı diye Erdoğan'ın Erdoğan'ı idamla tehdit etti e, iddiasıyla, sizi biraz rahatlatayım. E, tutuklanmış. O tweet de bu. İşte burada diyor ki Menderes'in sonunu Kemalizme yaptığı ne bileyim şirinlikler getirmişti. İnşallah Müslümanların mevcut iktidarı da aynı akıbete uğramaktan uğramadan kendine çeki düzen verir. Şimdi bu tweetten dolayı Cumhurbaşkanı'na tehdit yoluyla fiili saldırı suçundan tutuklandı. E, tutuklandığı madde üç yüz on. Şimdi bu yani öyle enteresan bir şey ki e, Cumhurbaşkanı'na suikast ve fiili saldırı. Aynı maddeden Fatih Altaylı da tutuklanmıştı. Sen ne düşünüyorsun? Bu tutuklamaya seviniyor değilim. Türkiye'de yargının halini göstermesi yönüyle de önemlidir. Ayrıca bir fikir hürriyeti söz konusudur. Bu fikir hürriyetinin Furkan Bölükbaşı'nın ifade ettiği fikirle Fatih Altaylı'nın ifade ettiği fikrin arasında fikir olmasının ötesinde herhangi bir suç, suça soruşturma olacak, işlem yapılmayı gerektirecek bir şey yok. Bırak gözaltıyı, tutuklamayı filan. Şimdi bunu geçeceğiz. Fakat burada olan şey şu. Ee, Furkan Bölükbaşı'nın tutuklanmasına sevinmekle benim de içinden çıktığım medya mahallesi, gazeteci milleti bir yönüyle Fatih Altaylı'nın tutukluluğuna da meşruluk kazandırıyor. Yani Türkiye'deki muhalif kesimin veya demokrasi güçlerinin veya hukuka, hukuka inanan Eğer kırıntısı kaldıysa insanların öfkesine yenilmemesi lazım. Akılsız ama öfkeli bir topluluğa dönüşme riski görüyorum ben. Yani her, öyle bir noktaya savrulmuş ki insanlar, onu da al, bunu da al, onu aldın, bunu niye almadın falan. Aa bak iyi oldu. Kendi kazdığı kuyuya düştü. Bak işte düzen kendi evlatlarını da yiyor falan. Ya hayır. Yani tamam evet Furkan Bölükbaşı denen tip Fatih Altaylı ve Ümit Özdağ tutuklandığında çok sevindi. Ve sevinç tweetleri attı. Ben gördüm hepsini. Fakat mesele bu değil ki. İlkesel olarak fikir ifade hürriyetinin yanında duracaksınız. Yani canınızı sık, sıkan kişiler alındığında alkış tutup e, ne bileyim can, e, kendi mahallenizden kişiler alındığında da böyle bir şey olabilir mi, hukuk nerede dediğinizde o sırıtıyor. Kastettiğim tam da bu. Ben de anlatıyorum. Şimdi bir diğer konu da burada bütün e, sıfatlarını alt alta yazdım. İşte profesör doktor, anayasa hukukçusu, Dem Parti Şanlıurfa Milletvekili, İmralı Heyeti üyesi Mithat Sancar. Süreçle ilgili konuşuyor ve diyor ki bu sürecin işleyişi bakımından doğru olan, kendini fesheden ve silah bırakan, örgütü konu olan, konu alan düzenlemelerin yapılması, af yaklaşımı farklı sıkıntılar ve komplikasyonlar doğurur diyor. Yeni Yaşam gazetesine yaptığı açıklamada. Şimdi bu sıfatlarından hangisi iptal oldu ya da hangisi gitti siz aşağıya yazın. Fakat bu ne İmralı heyeti üyesine, ne Dem, herhangi bir Dem Partili milletvekiline, ne bir anayasa hukukçusuna ve hele profesör doktor, bir öğretim görevlisine, bir aydına yakışmayacak bir üslup, bir yaklaşım. Yani diyor ki Mithat Hoca, örgütü, örgüt çerçevesinde bir düzenleme yapılacak, bir af hazırlığı yok. Yani öyle bir şey yapacağız ki bu sadece örgütü ilgilendirecek, P K K'yı ilgilendirecek ve işte Kürt siyasal hareketi tutuklularını ilgilendirecek. Diğer, diğer e, e, tamamen nevi şahsına münhasır, gruba münhasır bir şey yapılacak. Yani af maf değil diyor. Çünkü diyor iktidar bundan rahatsız, af veya kısmi af falan gibi böyle bir şey söz konusu olursa bu herkesi kapsar. Ondan dolayı sadece örgüt bazlı bir iş yapılacak. Zannediyorum Mithat Sancar Hoca'nın profesör doktorluğunu, anayasa hukukçuluğunu ve milletvekilliğini ve elbette İmralı heyeti üyeliğini tekrar gözden geçirmesi icap ediyor. Bir bu. İkincisi, şu grup veya bu grup e, lehine hukukta düzenleme yapılmaz. Ona göre bir proje ortaya konmaz ve bu bu şekilde savunulmaz. Bunu da ben anlatıyorum ya. Ama Mithat Hoca'ya en iyi cevabı onun ders verdiği öğrencileri vermişler. Ben Mithat Hocam'dan anayasa hukuku dersi aldım. Ben Mithat Hocam'ın dersinde böyle şeyler dinlemedim. Fakülte kürsüsünde hocam bize bambaşka şeyler anlatıyordu. Şimdi bu nokta nasıl oluyor hocam falan gibi sorular sormuşlar. Ben de onunla yetineyim. Ahmet Eşşara, namı diğer Kolani, Beyaz Saray'da ağırlandı ve Beyaz Saray'dan böyle pozlar paylaşıldı. Evet, dünün teröristi bugün devlet başkanı sıfatıyla Beyaz Saray'da algıla, ağırlanıyor. Ancak arka kapıdan sokmuş, basından kaçırmış, içeride, içeriden görüntü verilmedi ya da basın toplantısı düzenlenmedi ya da basın mensupları içeri alınıp soru cevap yapılmadı. Sadece bu kareler paylaşıldı. Oturma düzenine de dikkat ederseniz başkan makamında oturuyor, karşısına sandalyeleri dizmiş bir zaman işte Avrupa liderlerini yaptığı gibi onun öyle oturtmuş. Yoksa Oval, Oval Office'te liderleri kabul ettiğinde iki sofa vardır, yani iki bir oturma grubu vardır ve o oturma grubunda işte heyetler oturur. Başkanla konuk lider de eşit bir biçimde birer koltuğa otururlar. Oval Office'in tipik lider ağırlama şeysi. Yani Zelenski de öyle ağırlandı, Erdoğan da öyle ağırlandı vesaire. Diğerleri de işte en son dün değil evvelki gün Macaristan Başbakanı da öyle ağırlanmıştı. Şimdi burada e, Suriye liderine, fiili liderine bir farklı bir statü verildiği gösteriliyor. Diyor ki sana bir ev ödevi ver, verdik. Bunu tamamla. Tamamladıktan sonra geldiğinde evet sana, sana bir lider muamelesi yapacağız. Birinci verilen mesaj bu. İkinci verilen mesaj da evet, Türkiye açısından bu e, son derece düşündürücü. Acaba Türkiye bu planın e, neresinde? E, Suriye fiili lideri Tom Barak'la birlikte Suriye özel temsilcisi, Ankara Büyükelçisi Amerika'nın ama Suriye özel temsilciliği daha ağır basıyor. Tom Barak'la birlikte Ahmet Eşşara, ki zaten orada Tom Barak da hemen e, sıranın başında görülüyor. E, birlikte e, Suriye'ye yeni bir biçim veriyorlar. Türkiye bu işin neresinde? Hakan Fidan da apar topar Washington'a gitti. Hatta Beyaz Saray'da bir takım görüşmelere katıldığı e, açıklandı ve bu fotoğrafta Dışişleri Bakanlığı tarafından paylaşıldı. O da görüşmüş veya müzakerelere katılmış. Tabii Türkiye tarafı burnundan kıl aldırmıyor. Diyor ki yani biz de diyor müzakerelere katıldık. Biz de diyor işte efendim bu konuda şöyle belirleyici olduk, böyle belirleyici olduk falan. Zannetmiyorum. Orada muhtemelen yeni bir yeni dönemi anlamaya ve bundan sonra olacakları anlamaya çalışıyorlar. İki, acaba nasıl etki edebiliriz? Ee, onun diplomatik arayışındalar. Ee, Hakan Fidan'ın e, Beyaz Saray turunu ya da Washington turunu bu panik çerçevesinde ele almak gerekir diyor ve manşeti bağlıyorum. Evet, Günün konusu ki bundan sonraki günlerde de çokça tartışılacak ve çarşı karışacak. Kesinlikle karışacak. İmamoğlu e, suç örgütü iddianamesi, İmamoğlu'nun bir numara olduğu iddianame açıklandı. Önümüzdeki birkaç ay çok şeye gebe ve e, Selahattin Demirtaş'ın tahliyesi hala bir takım kaynaklara dayanarak bunun gerçekleşeceğini ileri sürenler var ama artık bilmiyoruz. elli bire kırk dokuz mudur, elli elli, elli elli midir oran, onu bilmiyoruz. Ama şu aşamada Ekrem İmamoğlu'nun e, yüz kırk iki eylemle suçlandığı, yüz beşi tutuklu dört yüz iki şüpheliyi kapsayan üç bin dokuz yüz sayfalık iddianamesi belli ki haftanın ana belirleyici başat gündemi olacak diyor ve manşeti noktalıyorum. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla.